Yücco'nun yerinden herkese selamlar olsun. Selamlar ve sevgiler. Herkes iyiydiler. Kötü olan biz miydik? Bunu bilemediler. Bilemediler, bilemediler, bilemediler. Yok. Yücco'nun yeri fark yapar. Fark. Evet arkadaşlar, ilk gelenin ismini yazıyorum. İlk gelenin ismini yazıyorum, yazıyorum. İlk gelenin ismini de yazıyorum da yazıyorum. Yazıyorum da yazıyorum. Evet arkadaşlar, ilk başta kim geldi? Bakıyoruz. Oo, her gün gelenler akıyorlar. Kirayos Hikage Şork geldi arkadaşlar. Onun adı bir Şork. Şork'tan şimdi sonra kim geldi? Munem geldi. Şork'tan sonra Munem'i gördüm. Evet, devam ediyoruz. Ondan sonra Hanife Naz Demirkıran geldi. Merhaba demiş. Rossi ile Suriyelileri dövdük demiş. Abi demiş. Kedi sever Has demiş. Rossi ile Suriyelileri dövdük. Kedi sever Hasan demiş. Hasan hoş geldin. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir canlı yayın yapacağız. Mükemmel bir canlı yayın yapacağız. Rossi ile Suriyelileri dövdük demiş. Suriyelilere düşman olmayın kardeşlerim. Evet, ülkemizde çok fazla kaldılar. Edip bir daha yazarsan seni yakalarsam var ya, annene söyleyeceğim zaten seni Edip. Edip kaybol. Aa, Litle Zippo'yu engellemişiz lan yanlışlıkla. Ya Edip senin yüzünden adamı engelledik ya. Ya gider misin kardeşim? İstemiyorum seni ya. Ya izleme kardeşim beni ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ay, açlıktan geberiyorum abi. Daha yemek yememiş. Ben acilinden.
Vallahi mi ya?
İyisin.
Vallahi iyiyiz ya. Dürüm mü yaptın?
Aynen.
Tek çift.
İki.
İşten mi?
Hmm.
Gece kalmışsın. Bugün hızlı süremedin herhalde.
iki yüz yirmi geldim.
iki yüz yirmi de mi?
iki yüz yirmi ile.
Ciddi mi diyorsun ya? Ne olsun içinde abi? Turşu?
Olsun abi.
Yeşillik?
Koy. Havuç koyma abi.
Havuç? Domates?
Koy abi.
Vay be, iki yüz yirmi. Ben geçen gün Instagram'da bir tane sayfaya denk geldim. Sayfa abi böyle paylaşıyor arabaları. Salatalık.
Yok abi koymamış.
Ee, kapya.
Yok onlar da koyma. Bir limon sık yedir.
Abi adam üç yüz yirmi ile üç yüz otuz ile iki yüz seksen ile gidiyor ya. Nasıl gidiyorsunuz abi ya?
Audi Audi A altı ile ben üç yüz yirmi ile gidiyorum ya.
Ekşi, so ekşi acı.
Hiç onları koyma abi.
Böyle mi?
Hı hı. Ee, iki tane yapacağım abi.
İki tane mi olsun?
Hatta bir tanesini tek lavaş yap, bir tane de aynısından yapalım.
Paket mi olsun, elde mi?
Paket olsun. Bir tanesini de yiyeceğim.
Yani tek lavaş mı elde olsun?
Hı hı. Hatta iki tane tek lavaş yapayım.
Toplam üç tane mi olsun?
Aynen. Ee, Öyle misin?
Hı? Hayır canım ya oğlum. Onu geçtik ya.
Telefona ne cevap vermiyor?
Aradın mı?
Ben bin kere aradım seni, geldim burada pansiyon vardı ya. Pansiyon seni aradı, ablanı aradı, ablanı aradı.
He, evet. Ee, abi ben evde pek müsait olamıyorum. Çünkü neden?
Hı.
Hastayken aradın değil mi?
Hastaymışsın, dedi uyuyor şimdi kaldıramıyor.
Tamam. Uyuyordum kanka.
Bir tanesine, ya da iki tane cips koyar mısın ya?
Tamam. Yeşil, kırmızı, mor.
Bir şey.
Ben şeydi işte. Adı neydi? Yatıyorum. Bir de evde abi bizim çocuklardan bize telefon düşmüyor.
Hayır, dur dur dur. Bunu yana koy, ben hepsini yiyeyim çünkü çok fazla oluyor.
Ondan dolayı abi sıkıntı. Tamam. Buna ekşili sos, acı sos var.
Bu insanlar eksi olsun, tersine olmasın.
İyi mi yeşilliği?
Yeşil yeşil.
Ekşili sos istedim birinde.
Hı hı.
Tamam. Domates.
Olsun.
Balı sendir desem biliyor musun o türküyü? Sendir dersen.
Ama ben şu an sadece tek bildiğim şey yemek.
Değil mi? Evet. Oruç muydu?
Oruçluyum tabii.
Açmadın mı daha?
Su içtim sadece.
Vallahi mi ya? Of. Vallahi var ya çok zor ya. Limon. Turşu olsun mu?
Olsun abi. Su olsun.
Vallahi çok zor abi. Gerçekten çok zor. Açlık. Açlık önemli bir şey. Limon.
Bunu koyalım. Tamam. Daha da ben şunu bana ver abi, ben elde yiyeyim onu. Geberiyorum. Başım dönüyor ha.
Tamam dur. Tamam dur, hemen senin şeyini yükseltelim. Buyurun efendim. Evet, buna çivi yazdım Erhan Bey. Ee, abi iki yüz otuz beş lira yapar. Nakit kart. Nakit.
Hı.
İşte nasıl gidiyorum?
Yok yok.
Abi iki yüz yirmi, iki yüz otuz yapma gözünü seveyim ya. Abi valla üzülüyorum, iki yüz otuz iki yüz kırk yapma ya. Yavaş yavaş gel abi.
Niye abi?
Yavaş yavaş gel diyorum ama o kadar hızlı yapma gözünü seveyim.
Uzayım var mı arada ya?
Olsun abi, Allah bir kaza bela vermesin de sıkıntı vallahi ya. Hız çok hız yapıyorsun abi. Abi ne demiştik? iki yüz otuz beş, iki yüz elli, üç yüz. Vallahi ben o kadar hızlı yapsam var ya uçarım ha. Arabayı bırakırım ben kanatlanır uçarım.
Ben böyle yüz elli yüz altmış gittiğim zaman var ya böyle bana sanki gitmiyormuş gibi geliyor.
Ciddi mi diyorsun ya? Ama alışmışsın değil mi?
Hı.
Evet.
Bana gitmiyor.
Hangisi?
Belki gitmiyor.
Şu mu?
Yok bu.
He, evet.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Vallahi Allah bin bereket versin. Ayağınıza sağlık.
Evet ben ben vermişim kayıtına ya.
Tamam tamam. Sıkıntı yok ya, ne demek.
Söyledim sana.
Söyledi söyledi.
Yok o da tamam.
Problem değil.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapıyı çekersen sana zahmet. Çok teşekkür ederim. Niyasa. Niyasa hoş geldin. Evet arkadaşlar, çok fazla lafı uzatmadan isim yazdırmak isteyenler arkadaşlar ismini yazdırsın. İkili isimler yazmıyorum ama arkadaşlar Melis ve Tuğba yazayım. İkili isimler yazmıyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam hızlı bir şekilde isimleri yazalım. Bitirelim bu işi. Rossi ile Suriyelileri dövdük mal demiş. Niye böyle bir şey söyledin kardeşim? İlk gelen sen olmuştun oysa ki. Adam mıdır gelmiş. Sansar Salvo. Yerinde duramayan adam. Salih hoş geldin kardeşim. Salih'im hoş geldin. Erdal'ım hoş geldin. Erdal'ım her canlı yayınıma geliyorsun. Teşekkürler kardeşim. Evet. Evet arkadaşlar. Şahin yazar mısın? Yazarım arkadaşım. Hoş geldin Şahin. Nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? Nasılsın? Halin keyfi nasıl? Teşekkür ederim. İstanbul Sultanbeyli. Metehan yazar mısın? Ya arkadaşım sen Metehan iste, ben Metehan'ın kralını yazarım ya. Metehan hoş geldin. Hoş geldin. Buse yazar mısın? Arkadaşlar herkesin ismini yazacağım. Herhangi bir para mara istemiyorum. Aslan maslan istemiyorum. Bir şeyler kalp malpatın istemiyorum arkadaşlar. Sadece sadece yorumlara arkadaşlar isimlerinizi yazın. Ömer hoş geldin. Ömer hoş geldin. Döner var mı? Midye var. Kanka şeyi izlemişsin herhalde. Arkadaşlar ee, şu an yaklaşık yarım saat önce bir tane short videosu paylaştım. O short videosunun altına yorum yapılanların ismini özel yazacağım arkadaşlar. Özel yazacağım. Eğer o short videomu izleyip en son paylaştığım döner var mı, midye var mı yazıyorsun, eskiden rap yapıp konuşuyordun. Konuşuyorum arkadaşım, konuşuyorum, yine konuşuyorum. Rojin hoş geldin. Arkadaşlar en son paylaştığım short videosunun altına isim yazanları bir sonraki canlı yayında arkadaşlar adam mıdır demiş ki shortlar çok iyi, hepsini izliyorum demiş. Teşekkürler ederim. Adam mıdır? Evet, en son short videomun arkadaşlar altına yazacağınız Utku. Altına yazacağınız isimlerinizi bir dahaki canlı yayınımda özellikle arkadaşlar özen göstereceğim ve yazacağım. Eğer isminizin yazılmadığını, tekrar yazılmasını istiyorsanız bir, bir önceki short videomun arkadaşlar altına isimlerinizi yazın lütfen. Abi geçen yayında beni yazmamıştın, teşekkür ederim demiş. Tuğra hoş geldin. Tuğra nasılsın kardeşim, iyi misin? Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak dolacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın barışta karaladın acımadan aldın rüyalara daldın. Sedef hoş geldin. Sedef hoş geldin. İsim yazıyoruz. Herkesin ismini yazabiliriz. Luna hoş geldin. İsmini yazdırmak için değerli arkadaşım sadece ve sadece ismini yorumlara yazman lazım. Yorumlara yazmazsan seni göremem. Buraya isim yazdırmak öyle kolay değil. İsim yazdıramayıp arkadaşlar short videomun altına isimlerini yazanların hepsinin ismini de yazacağım. Liva'ya selam gönderiyoruz. İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi Mo Onir, Mounir. Yani yabancı isimler bile yazıyorum arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz? Portakallı ördek, cartçurt bir şeyler demiş. Derin hoş geldin. Herkesin ismini yazıyorum arkadaşım. Herkesin ismini yazıyorum. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak dolacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem sen beni bilemedin yamucuma gelemedin amacına varamadın barışta kaladın acımadan aldın. Rüyalara daldın. Abi spam atacağım demiş. Gör diye reis sonraki videoda şizofren müşteri taklidi gelecek mi? Gelecek arkadaşım. Cemil hoş geldin. Arkadaşlar en son short videosu paylaştım. Abi satacağım ama yapar mısın adımı Enes gör diye. Enes spam atma kurban olurum sana Enes. Aha yazdım kardeş. İmanınızı yerim sizin ya. Muhammed hoş geldin. Muhammed. Arkadaşlar gerçek takipçilerimi, gerçek destekçilerimi, gerçek Yücco, Yüccocular arkadaşlar short videomun altına yapacağınız yorumlarda görmek istiyorum. Bakalım short videoma yüz beğeni yüz yorum gelir mi arkadaşlar? Bakacağız. Sena hoş geldin. Herkesin ismini yazıyorum. Adam ayırmadan kayırmadan herkesin ismini yazıyorum. Emirhan hoş geldin. Emirhan hoş geldin kardeşim. Emirhan hoş geldin. Evet. Samet hoş geldin. Samet. Evet. Türk ya da Kürt, Alevi ya da Sünni, Laz ya da Çerkes, Fener ya da Cimbom. Biz Fazılız, biz Anadolu'yuz, biz bölünemeyiz. Bak bu plaka yerli. Ermeni Rum komşum da çoktur ama aramızda hiçbir problem yoktur. Politikada savaş olsa bile geçinip gideriz, bize göre hoştur. Bizde akıl var, benim gibi düşünen çok. Bizi bölmek isteyen var, bizi bölebilecek olan yok. Bizi gömmek isteyen varsa bu imkansız. Biz birlikte özgürlüğün tadını almış bir toplumun torunuyuz. Yaşasın barış, yaşasın özgürlük. Siz boş verin rap mi sorunuz. Plakam yerli, dilim Türkçe, sakın ürkme. Beni bir duy ve yetmiş yediden beri burada eklimi biçtim. Sadece gözüme bak, sözümü tut, savaşa son ver, yaşam aramak, karalamadan, kalpleri karalamadan, yolu yaralamadan geçiyor zaman.
Gençler.
Bu Yücel abi.
Gençler hoş geldiniz.
Hem yine.
Canlı yayındayım. Şu an arkadaşlar iki yüz altmış kişi bizi izliyor. Saygı ve sevgiler sunuyorum.
Ben bakabilir miyim?
Ben size göstereyim istiyorsan kanka.
Arkadaşlar hepiniz beğeni atın.
Göster Yücel abi.
Kalp atın.
Ne?
Hepiniz kalp atın.
Ceza çok bilinmeyeni bir denklem. Uzayın derinliklerindeyim.
Kaç Yücel abi?
Su beş T L.
Bak bana bak.
Uzayın derinliklerindeyim ben.
Benim ismimi yazsana.
Eklemlerim ve dilim çelikten. Ahmet miydi senin ismin?
Ya Yücel abi yeter ya.
Nihat mıydı lan?
Hayır Halit.
Oğlum biliyorsun.
Sonra benim adımı yazsana.
Namı değer ben ceza.
Benim adımı yazsana.
Benim üstüme gelmeyin artık. Yeni bilim olacak hip hop bunu görmezden geleceksen. Eksenin etrafında dönsen.
Memi.
Dengem bozulur sersem.
Bana da aldın mı?
Televizyonda sıkarak. Neyse lan hadi uzatmayın. Verin lan yirmi lira.
Sen geri bana oraya yerine sevene geri bana geri bana.
Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin. Kendini bilemedin yamacıma gelemedin. Amacına varamadım. Barıştık acımadan altın rüyaları.
Göstersene göster göster.
Göstereyim mi size?
Göster. Bizi gösterme.
Merhaba demek ister misiniz?
Ne?
Merhaba demek istemez misiniz?
Bizi gösterme. İçinde kim var onu görelim.
Diyelim. Bizi göster Yücel abi.
Şu an iki yüz yirmi iki kişi bizi izliyor kanka.
Ha, göster göster Yücel abi. Yücel abi bizi göstersene. Gözler.
Arkadaşlar bunlar da benim takipçilerim.
Maletleri ben abi.
Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü. Herkes arkama toplansın. Ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kabağımı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin yamacıma varamadı kendini bilemedin yamacıma gelemedin yamacıma varamadı barıştık Allah'ın aldın. Komik mi lan? Tamam verin. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi beş. Mama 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 mama.
Ya tamam yeter. on beş on beş lira. Arkadaşlar ben Varsana.
Ayran da alabilirsin. Mama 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 mama. Tamam lan hadi kaybolun hadi.
Kırbaylos.
Kırbayos ne oğlum? Komik bir şey mi hani?
Yücel abi bence bunu birisine söyleme. Kürt olan birisine söyleme.
Vallahi mi lan ne demekti?
Gelemem olsun, gelemezsem düşmanım pusunu sermezsem.
Vallahi. Memo'yu döversin.
Rüzgar gibi esemezsem geri gelmezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin yamacına varamadı kendini bilemedin yamacıma gelemedin yamacıma.
Kırbaylos yaptım.
Ceza mı ben mi hızlı söylüyorum? Kendini bilemedin yamacıma gelemedin yamacına varamadı kendini bilemedin yamacıma gelemedin yamacına varamadı sıkılır acıma.
Ceza. Ceza. Çok patlatır daha güzel.
Yazıklar olsun lan Ali sana.
Ya Yücel abi ne yapayım ceza daha iyi.
Ceza çok bilinmeyenli bir denklem. Tamam arkadaşlar bak siz geldiniz canlı yayın kırk altı kişiye düştü ha.
Kaç kişi?
kırk altı kişiye düştü ya.
Bizden oluyor. Belki anneleri gelmiştir.
Yok aynen anneleri belki telefon almıştır çocuklardan. Evet Oğuz. Arkadaşlar kapıyı çekerseniz sevinirim. Teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar. Esila hoş geldin. Arkadaşlar herkesin ismini yazıyorum. Herkes ismini yazdırabilir. Hüseyin yaz. Hüseyin Baba Pro gelmiş. Baba Pro adamsın kardeşim benim. Baba Pro. Yo yo yok yolu deli kadın. Ey belini, ey belini hemen el kesilir. Doktorun avukatı, feymeli mi kiridir. Eceli gelen ezeli tanıdın mı Baba Pro? Kadıköy gibi, Bakırköy gibi yıktık yıktık, yıktık köprüleri, yardık denizi, kumla elizi. Kardeşlerim büyüyorken tıkanır genizi. Sedef hoş geldin. otuz dörtte trafik, otuz dörtte korna. Yaren hoş geldin.
Size biraz girdiğim triplerden bahsedeyim. Bağırış çağırış bana çocukluğumu hatırlatır. Özgüven eksikliği yaparsam artist ki, basarsam artist ki bu dünya fani. Onlarca pisliğe söylüyorum hisleyin. Beni hissedin Cemil, sonsuza disleyin. Saklayken alim, yürümeye talim, bir ben boşum zaten, Ömerler alim. Psikodelik müzik bütün fizik kurallarını bozar. Her şeye maydanoz, onlarca sazan. Devran döner yine ben olurum yazan. Bugün keyfim güzel, cebimde param. Asıl dönen onlar fakat gören yok. Irkın çakallarla dolmuş ve babam. Aleviye kız yok, Sünniye haram. Mezhepler, bayraklar, herkes hayran. Miray. Bu bir deli müziği, delinin işi öyle bir şey. Bitirici vuruş bok edecek işi. Beyim gerekeni yapacak dişi. Aynı Cemil gibi sokacağım dişi. Bu bir deli müziği, delinin işi öyle bir şey. Vurucu vuruş bok edecek işi. Beyim gerekeni yapacak dişi. Aynı sevda gibi sokacağım dişi. Çıldırdı mı? Senin ne işim olur mu? Aman tanrım beşik kertmem. Zonguldak'a giderken yaparsın otostop. O kadar yüksekteyim ki bakmalısın teleskopla. İster febiş, bazıları çok akıllı, bazıları domuz. Olimpos okyanus, boğulduğunuz havuz, damızlık hayvan elimde tonca kanla. Geldim apansız, yancılar anne. Ekip de sağlam, ekip de sağlam. Var eden ortam, bozulacak aptal. Aynı aptallar, bozulacak çapta. I flying mega dünya hali. I five arkamdan iş çeviren tayfa. İçkimi ver dala, içkimi ver. Basar aklımı harcadım hakkımı. Bu bir deli müziği, delinin işi öyle bir şey. Bitirici vuruş bok edecek işi. Beyim gerekeni yapacak dişi. Aynı şort gibi sokacağım dişi. Bu bir deli müziği, delinin işi öyle bir şey. Bitirici vuruş bok edecek işi. Beyim gerekeni yapacak dişi. Aynı vampir gibi sokacağım dişi. Ya Sansar Salvo, yerinde duramayan adam. Birkaç denyo tarafından her anlamda kovalanan. Mücadele vermeden hiçbir işte yol alamam. Ölene dek cebimde bozuklarla dolanamam. Gangsterlik değil ama eğer varsa tak life, işte böyle benim hayatım. Bunu da bir kenara yaz. Gelen geldi, giden gitti. Bundan sonra çabalamam. O kadar yeniyim ki gelse tanıyamaz. Hedef ak yüzü görmek aynada, sokakta her yerde satır ve sallama. Yağmurlu bir kış akşamı ağrı girer karnına, filmdeki gibi dünya benzer ağır romana. Hedef ak yüzü görmek aynada, sokakta her yerde satır ve sallama. Yağmurlu bir kış akşamı ağrı girer karnına. Eloş merhaba. Filmdeki gibi dünya benzer ağır romana. Ben öldüysem neden akbabalık peşindesiniz? Ben ünlüysem neden böyle triptesiniz? Biz neyse koyuz kanıtlıyor kliplerimiz. Gören de sancak her gece bir kulüptesiniz. Ezeli rakiplerle sarmaş dolaş gezelim.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam abim, hoş geldiniz.
Lavaşlı alacağım ben.
Dürüm mü olsun abla?
Evet.
Tamam, bir tane dürüm istiyorsunuz. Paket mi olacak elde mi?
Arada yiye gidelim.
Tamam. Evet efendim, çiğ köftemiz. Ekşi sos ve acı sos istiyor musunuz?
Hayır. Onu istemem.
Tamam. Acı biberlerden, turşulardan.
Kıvırcık istiyorum.
Tamam, kıvırcık. İyi mi öyle?
Domates olsun.
Tamam, domatesiniz efendim, hemen doğrayalım. Evet, domatesiniz.
Bir de cips olsun.
Cipsiniz yeşil, kırmızı, mor.
Yeşil.
Yeşil. Salatalık, kapya biberi, turp ister misiniz? Havuç istemiyorsunuz değil mi? Tamam. Soslardan da istemediniz. Doritoslar için özel burger sosumuz var, ateşimiz var.
İstemiyorum.
Tamam, limon.
Olur.
Limonumuzu atalım. Limonumuzun da eklemesini böyle bu şekilde yaptık. Savaş için ke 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 oldum. Var bir baba mama makinalı, mama mama makinalı. Sakın sakın alım. Barışa çare bakınalım. Bu çok soğuk bir dünya, ne yapalım? Patron üşümüş ortalın. Ceza ve açık adım. Bir miğfer, bol mermi, bol mermi ve tüfek alın. Ölen her masum çocuk için sakına yakın. Şimdi bana bir bakın lan. Ölen her masum çocuk için sakına yakın. Şimdi bana bir bakın lan. Şimdi savaşı çizdim, karaladım. İki seferde yaraladım. Çocuklar öldü kaldı hep sakat. Sorun